Nasıl engellenir?
Yakışıklı mı dünyada en çok israfı yapılan ve en değerli olan şey zaman. En çok israfı yapılan ve en değerli olandır. Yani facia. Kahvehanelerde falan, orada burada, sokaklarda falan. Acımasızca çok kıymetli olan zaman kullanılıyor. Nasıl engellenir? Tabii ki Allah korkusu, Allah sevgisi.
Evet inşallah.
Allah'ı hiç unutmamakla olur. Allah'ı unutmamayla da yetmez. Allah'ın büyüklüğünü aklında çok iyi tutmak gerekir. Allah'ın büyüklüğünü iyi tutması için de aklında bilgilendirmek gerekir. Yani Allah'ın büyüklüğünü insanlar tam kavrayamıyorlar.
Evet.
Biraz açıklama yapılınca Allah'ın büyüklüğü hakkında müthiş bir heyecana kapılıyorlar.
Evet.